Sayın Başkanım, ben bir sataşmaya mahal vermeden yargıyla ilgili genel bir çerçeve üzerinden konuştum ama kendi halini görmeyenler inatla hala yargıyı buradan bir kendi tahakkümü altına sokmaya çalışıyor. CHP buna çok alışmış. Zamanında yargıyı kendi yönetmiş, kendi idare etmiş, hala aynı mantığı gütmeye çalışıyor. Söylediklerinin hiçbirinin iddiadan ileri ibaret olmadığını iyi biliyoruz. Nereden biliyor Sayın Sezgin Tanrıkulu bu kişilere baskı yapıldığını veya zorla önlerine bir şey konulup imzalatıldığını? Kimsin sen? Duyduklarınızla burada amel edemezsiniz. Yargı duyduklarınızla amel etmiyor. Yargı gerçekler üzerinden ve deliller üzerinden hareket ediyor. Endişe etmeyin. Bütün deliller iddianame hazırlanınca, mahkeme süreci açıklandıkça zaten göreceksiniz. Ama endişenizin olduğunu çok iyi anlıyorum. İşin ucu nereye kadar gidecek çok endişelisiniz. CHP kendi içerisinde bu kavgayla bu hale gelmiş.